Part 7.
Üf, İnanamıyorum ya. Hoca beni Berke ile seçti resmen.
Sen de abartıyorsun ya. İçinden der bu arada. Üf, bu İlayda'nın da bir tarafa kalktı ya.
Pelin sen orada bir şey mi dedin?
Hayır ya, ne saçmalıyorsun, ne diyeceğim. Vallahi Pelin senden hiç beklenmezmiş gibi konuşma.
Kızlar artık kavga etmeyi kesin ya. Hadi gelin biraz dışarı çıkalım bence. Hava alırız. Erkekleri falan da çağıralım.
O zaman ben gideyim onların kapısını tıklatayım. Bakayım geliyorlar mı?
Gideyim de şunların kapısını çalayım. Kim geldi ya? Ya bakayım. Ha aşkım ne oldu?
Aşkım biz kızlar dışarı çıkacağız. Geliyor musunuz? Bir erkekleri sor.
Ama o zaman ben bizimkileri sorup geleyim. Beyler. Evet ne oldu? Kızlar dışarı çağırıyorlar bizi. Gidelim mi? Giderim o zaman. Yani ben gelmeyeceğim ya. İstemiyorum zaten canım sıkkın.
Tamam ben gidiyorum, hazırlanırsınız.
Tamam bir tanem, o zaman biz de hazırlanalım.
Okey, biz kızlar hazırlanıyoruz.
Kızlar Can, Furkan ve benimki geliyor. Berk gelmiyormuş. Oh iyi ki de gelmemiş pislik. Ne diyorsun ya?
Pelin sen de Berke'yle sevgiliymiş gibi davranma, seni sevmiyor.
Sen nereden biliyorsun? Belki beni hala çok seviyor İlaydacık.
Pelin saçmalamayı keser misin? Hepimiz bahçede Berke'yle senin konuşmanı duydu. Berke seni sevmiyor. Boşuna kıskandırmaya çalışma.
Sen zorla Berke'yi öptün.
Kız haklı. Erkekler bizi bekliyor, üstünüzü giyinin ya.
Artık üstümü giyineyim. Giyineyim artık. Bunu giyeyim bari. Hadi size naş naş. Artık biz de giyinelim. Gelmeyeceğim.
Giyin bari.
Ben de şunu giyeyim bari. Biz de çıkalım, erkekler bizi bekliyordur. Hey!
Part 8'i bekleyin.